Kilo kontrolünde belki de en zor olan şey özellikle stresli olduğumuz zaman yiyeceklerimize, içeceklerimize dikkat edememek. Yani gerçekten duygusal açlık ya da duygusal beslenme, fizik beslenmenin fizik ihtiyacın ötesine geçtiği zaman işte o zaman kilo kontrolünü yapmakta güçlük çekiyoruz. Evet, streste olduğumuz zaman gerçekten beslenme şeklimiz ve beslenme tercihlerimiz değişiyor. Yani şöyle bir kendinizi düşünün mesela. Biraz böyle gergin olduğunuz zamanlarda hangimiz buzdolabını açıp da aman içinde işte tatlı var mı yok mu veya işte dolabın içinde cips var mı yok mu diye bakmadık ki veya bir çikolata parçasını ağzımıza atmak istemedik ki. Şimdi duygusal açlık evet stresle çok tetikleniyor. Bununla ilgili çok güzel bir çalışma var. Orada 51 erkeği almışlar ve bu 51 erkeği seçerken de şuna dikkat etmişler. Yani genel olarak iyi beslenen, sağlıklı beslendiğine inanan kişileri almışlar. İki gruba ayırmışlar. Bir grubu ayrı bir tarafa koymuşlar ve o grubun ellerini demişler ki ellerinizi buzlu suyun içine tutun ve 3 dakika kadar böyle bekleyin. Şimdi bunu daha önceki çalışmalardan biliyoruz aslında. Buzlu suyun içinde elinizi tutmanız stres yolaklarını çalıştırıyor. Hatta şöyle birkaç tane karşılaştırma var. Deniyor ki bu 3 dakika boyunca ellerinizi buzlu suyun içinde tutarsanız sanki eşinizle kavga etmiş kadar stres duyuyorsunuz. Veya bir iş yerinde sunum yapacak kadar olan stresi hissediyorsunuz. Veya bir yere yetişmek zorundasınız ve trafik sıkışıklığında kaldınız. Yani gerçekten bunlar çok eşdeğer olarak tespit edilmiş. Dolayısıyla 3 dakika ellerini tuttuğu zaman bu kişiler onlarda da stres yaratmış oluyorsunuz. Diğer gruba da yani ikinci gruba da demişler ki siz de ellerinizi suda tutun ama onların suları oda ısısındaymış. Dolayısıyla stres yaratmayacak şekilde ayarlanmış. Şimdi bu çalışma sırasında özetle araştırmacılar şunu görmüşler. Ellerini buzlu suda tutan erkeklerdeki daha sonra sorulduğu zaman işte hangi yiyeceği tercih edersin vesaire genellikle karbohidratı yüksek ve yağlı yiyecekleri ve sağlıksız yiyecekleri tercih etmişler. Sonrasında da hatta bu kişilere MR çekilmiş, fonksiyonel MR'lar çekilmiş. Yani beyinleri nasıl çalışıyor diye bakmışlar ve görmüşler ki gerçekten stres altında kalan bu gönüllü erkeklerdeki beyin aktivasyonu çok daha farklı çalışıyor ve genellikle tercih ettikleri yiyecekler de fazla yağlı, fazla şekerli yiyecekler. Dolayısıyla evet, duygusal açlık veya duygusal beslenme bizim daha fazla kalori almamıza neden oluyor. Bu arada tabii ki aslında birçok Durumda biz duygusal açlıkla besleniyoruz. Yani ne demek? Örneğin hani bu her zaman kötü bir şey değil. Yani illa stresle tetiklenen bir şey değil. Yani duygusal beslenme bir anlamda şöyle düşünün. Arkadaşlarınızla yemeğe çıktınız. Orada güzel bir yemek yiyeceksiniz. Tabii ki bu da duygusal bir beslenme ve duygusal bir açlık aslında. Sonuçta çok tok, çok aç olmasanız bile, tok olsanız bile ne olur arkadaşlarınızla bir iki bir şeyler atıştırırsınız. Hatta genelde şöyle olur yani. Genellikle ben işte size eşlik edeyim dersin. Ondan sonra neredeyse onlar kadar veya en azından onlar kadar, bazen onlardan fazla yemek yersin. İşte bu onun gibi bir şey veya iş yerinde mesela bir ödül aldın, bir yükselme yaşadın, bir atama yaşadın. Bunu eşinle, dostunla kutluyorsun. İlla çok da aç olmana gerek yok yemek yemek için. Şimdi önemli olan şu, yani yalnız kaldığımız zaman veya günlük rutin içinde hani gerçekten aç hissettiğimiz zaman o duygusal açlığı mı hissediyoruz yoksa gerçekten fiziksel olarak acıktık mı? Yani gerçekten vücudumuzun bir yemeğe ihtiyacı var mı? Şöyle bir düşünün bakalım, hani genel olarak nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Ben size isterseniz hani duygusal açlıkla fizik açlık arasındaki farkları söyleyeyim. Siz de ona göre genellikle nasıl yemek yemeye başlıyorsunuz? Duygusal açlıkla mı yemek yemeye başlıyorsunuz yoksa fiziksel açlıkla mı yemek yemeye başlıyorsunuz? Bir ona karar verin. Şimdi bakın, duygusal açlıktaki o açlık hissi genellikle çok hızlı geliyor. Oysa fizik açlık olduğu zaman, yani gerçekten vücudunuzun yemeğe ihtiyacı olduğu zaman ilk fark ettiğiniz şey daha fazla böyle midenizde önce bir hafif kasılma hissedersiniz. O geriler. Hafif belki bir guruldama olur. O da geriler ama ondan sonra yavaş yavaş açlığı hissetmeye başlarsınız. En önemli farklardan bir tanesi bu. Yani duygusal açlık çok hızlı başlar, fiziksel açlık daha yavaş yavaş kendini gösterir. Duygusal açlığın önemli verilerinden bir tanesi de şu. Genellikle yiyeceklerde daha fazla yağlı ve şekerli yiyecekleri tercih edersiniz. Oysa fiziksel açlık söz konusu olduğu zaman hani önünüze ne konursa yiyebilecek konumdasınızdır. Yani siz sevmediğiniz bir şey bile gerçekten açsanız yiyebilirsiniz. Unutmuyorum, bir gün Melisa ile geziyoruz. Annesi de yok. Şimdi tabii ki anneler çocuğu yemek yemediği zaman oradan yemek buluyor. İlla sevdiği bir şey buluyor. Yediriyor ya. Tabii babalar öyle hissetmez. Kızım onu yiyecek misin? Yemeyeceğim diyor. Tamam yeme diyorum. Ondan sonra efendim işte başka bir yere gidiyoruz. Bunu hadi yemek yiyelim, ben yiyorum. Hadi sen de ye diyorum. Ben yemeyeceğim diyor. İyi tamam yeme diyorum falan. Yani herhalde bir 10 saati geçti kızın açlık süresi. Sonra akşam yemeğe gittiğimizde hayatında ağzına koymadığı şeyleri lüpür lüpür vallahi götürdü hepsini. Çünkü orada fiziksel açlık vardı. Yani o anda beyni iyi, kötü, lezzetli vesaireyi düşünmüyordu aslında. Tek derdi onun enerji açığını kapamaktı. Dolayısıyla burada önemli farklardan bir tanesi de bu.
Tercihleriniz arasında gerçekten duygusal açlık söz konusu olduğu zaman öyle çok fazla sağlıklı şeyleri değil de genellikle çok sağlıklı olmayan, şekerli, tuzlu, ağzınıza iyi gelecek şeyleri genellikle tercih edersiniz. Tabii fiziksel açlık ve duygusal açlık arasındaki bir önemli fark da şu: yemek yedikten sonra, yani fiziksel açlığınızda doygunluk hissedersiniz. Ha, tamam artık ben doydum, daha fazla yemeyeyim dersiniz. Oysa duygusal açlık söz konusu olduğunda bir türlü doymak bilmezsiniz. Hatta masadan kalkarsınız, daha üzerinden işte bir yarım saat geçmeden gene bir açlık hissedersiniz ve hemen tekrar bir şeyler yemek için mutfağa koşarsınız veya hemen bir şey büfeye gidersiniz, bir şey almak istersiniz. Dolayısıyla bu da önemli farklardan bir tanesi. Bir diğer fark da şu: fiziksel açlıkta açlığınızı bastırdıktan sonra aslında enerjik olursunuz. Ama duygusal açlıkla bir şeyler yediğiniz zaman genellikle hadise bir suçluluk duygusuyla biter. Çünkü aslında siz de çok iyi biliyorsunuz ki bilinçaltınızda aç değildiniz ve sadece duygusal hislerinizden dolayı bir şeyler yeme ihtiyacı hissettiniz. Dolayısıyla önemli farklardan birinin de bu olduğunu söyleyelim. Çok kabaca bu farkların üzerinden geçtik. İşte sizden ricam bu hafta bunun bir egzersizini yapın. Hani bakın bakalım gerçekten de bir şeyler yemeye başladığınız zaman bunu gerçekten açlık hissederek mi başlıyorsunuz yemek yemeye, yoksa sadece duygularınızı kontrol etmek adına mı başlıyorsunuz? Bakın eğer bunu yaparsanız gerçekten kilo kontrolünde inanılmaz bir adım atmış olursunuz. Hani gerçekten acıktığınız zaman yemek yiyin. Ha bir de hemen şunu da dipnot söyleyeyim. Tabii ki bir sonraki videolar, yani sonraki videolarda bununla nasıl baş edebiliriz sorusunun cevabını da hep beraber arayacağız. Ama önemli noktalardan bir tanesi şu. Hemen bir tane ipucu vereyim size. Eğer yemeğinizi yedikten sonraki 2 saat içinde açlık hissediyorsanız mutlaka su için. 1-2 bardak su için ve biraz 10 dakika sabredin, 15 dakika sabredin. Göreceksiniz ki pek çok kişide bu açlık duygusu ortadan kalkacak. Çünkü beynimiz bazen bize oyun oynuyor ve susuz olduğumuz halde kendimizi aç gibi hissediyoruz. Dolayısıyla gereksiz yere yemek yiyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur bu videomuz. Dediğim gibi bu hafta sizden ricam lütfen hepimiz bir egzersiz yapalım. Bir görelim bakalım duygusal açlığımızı kontrol edebiliyor muyuz? Kontrolü bırakın. İlk başta şunu göreceğiz. Duygusal açlık mı, fiziksel açlık mı? Bunu tanımlayabiliyor muyuz? Eğer bunu fark edebilirsek, bu farkındalığı yakalayabilirsek inanın çok daha sağlıklı günlere merhaba diyeceğiz. Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.